Merhaba hocam, bir Panorama Gündem yayınıyla tekrar birlikteyiz. 2024 yılının son günündeyiz. 2025 yılına giriyoruz. Geçmiş geçmişte kaldı. 2025 yılına yönelik beklentileriniz ve temennileriniz nelerdir?
2025 <laughs> aslında milenyumun birinci jübilesinin ilk çeyreğini ifade ediyor. Bu özellikle Global Reset için çok önemli bir tarih. O açıdan baktığımızda başka bir şey gözüküyor tabii. Avrupa, Amerika, Birleşmiş Milletler'in geleceği, Türkiye için, İslam dünyası için hepsi çok çok her açıdan farklı bir tehditler ve riskler ve avantajlar oluşturuyor, fırsatlar oluşturuyor. Henüz Global Reset çetesi geri çekilmiş değil. Seçime, Amerikan seçimlerine endekslenmiş bir duraksama yaşanmıştı. Öyle anlaşılıyor ki Ocak 20'den sonra, görev devir tesliminden sonra Amerika'da yeni bir süreç başlayacak ve Amerika'nın bu tavrı Birleşmiş Milletler bağlantılı olarak uluslararası sistem açısından, NATO açısından yeni bir dönemi başlatacak ya da her şey tersine dönecek. Daha önceki gündemlerin nasıl değişeceğini bilmiyoruz. Yani Amerika-Çin rekabeti, Amerika-Ukrayna üzerinden Rusya rekabetinin sonuçlarını da öngörmek şu anda mümkün değil. Ama arkası arkasına önemli açıklamalar, gelişmeler yaşanıyor. Yani Trump'ın Birleşmiş Milletler'e yönelik tavrı tabii çok önemli. Birleşmiş Milletler'in ve NATO'nun geleceğinin devamına ilişkin uluslararası sistemin öngörüleri, yani Dünya Sağlık Örgütü yeni bir pandemiden söz ediyor. NATO'nun Ukrayna politikası, bunların hepsi birbirini domino etkisiyle tetikleyecek olan süreçler. Ama her halükarda yeni bir dünyanın temelleri atılıyor ve geri onların öngördükleri gibi gerçekleşmeyecek olsa bile eski sistem kesinlikle devam etmeyecek. Sahip olunan teknolojik güç, ekonomik güç, siyasi güç, askeri güç ya yeniden yapılanacak ya da çok ciddi sarsıntılara, çatışmalara, kırılmalara sebep olacak. Onun için önümüz bu Ocak ayı da çok çok önemli. İslam dünyası açısındansa bir defa haram aylar başladı. Yani haram aylardan Recep ayı.
Onun özel bir anlamı var İslam dünyası için. Üç ayların ayrı bir anlamı var. Arkası arkasına kandiller var. İsra'nın özel bir anlamı var Kudüs'e yönelik. Hemen burnumuzun dibinde bir Suriye gerçeği var. Hemen arkasından zaten devam eden bir Gazze gerçeği var. Türkiye'deki iktidar dengelerinin ne yönde değişeceğine ilişkin birçok tartışmalar var. Yani burada pkk sorunu var, anayasa tartışmaları var, erken bir seçim tartışması söz konusu. Bütün bunların hepsi bir arada düşünüldüğünde çok ciddi bir bulanıklık, flu, sisli hava söz konusu. Hem Türkiye için hem bölgemiz için, Avrupa olsun, Balkanlar, Kafkaslar, Ön Asya olsun. Hem de dünya açısından zor bir süreç, 2004'ten daha zor geçecek bir sürece hazır olmamız gerekiyor. Şu anda kimsenin çok da fazla şansı yok. Çünkü ciddi bir ekonomik, siyasi, politik, toplumsal tartışmanın, dalgalanmanın bugünkü mevcut ekonomi ve politik dengeler üzerinden absorbe edilmesi pek mümkün gözükmüyor. Her halükarda bütün dünyada çok ciddi sıkıntılara sebep olacak gelişmeler yaşanması sürpriz olmayacaktır.
Netanyahu'nun kanser olduğu açıklandı. Bir taraftan sağlık sorunları, diğer taraftan devam eden yolsuzluk davaları ve çözülemeyen rehine krizi göz önünde bulundurulduğunda görevden ayrılması söz konusu olabilir mi?
Yani Netanyahu ya görevden alınacak ya mahkum edilecek, çünkü davalar da devam ediyor, o da ertelendi, ya da bir şekilde öldürülmesi gerekiyor. Yani başka bir çıkış yolu yok bunun. Çünkü bir günah keçisi bu Yahudilikte var. Bu günah keçisi bulmaları gerekiyor ki o geçmiş dönemin hesaplarını onun üzerine yıksınlar ve bu dosyayı kapatsınlar. Netanyahu'nun ilk önce kanser olduğu, prostat kanseri olduğu açıklandı. Daha sonra iyi huylu bir urmuş, mesanede mikrop varmış dediler ama bu ameliyatla tedavi edilecek bir konu değildi. Ameliyat oldu. Birkaç gün daha hastanede kalacak. Çıktıktan sonra ne olacağını göreceğiz. Çünkü ilk açıklamalarla arkasından gelen açıklamalar birbirine benzemiyor. Ve şu da çok büyük bir gerçek. İlk defa İsrail kuruluşu ile birlikte değil, modern zamanların en kötü durumunda, bütün Yahudiler açısından bu böyle. Özellikle Holocaust artık gerçek olmadı. Bunun da bir komplo olduğu anlaşıldı. Siyonizm bütün dünyada lanetleniyor ve bunların Habat örgütü Epstein'le ilişkilendirilmesi teolojik anlamda da bir travmaya sebep oldu Yahudi dünyasında. Aynı zamanda politik, aynı zamanda uluslararası ilişkiler açısından. Mesela 11 Eylül'ün kazıyorsunuz, altından yine Mossad çıkıyor, Siyonistler çıkıyor. Siyonizm için tarihin sonu denilebilir. Ve Gazze trajedisi bütün dünyada hem İsrail'e olan öfkeyi patlattı, hem İslam'a olan ilgiyi arttırdı. Aynı zamanda Gazze olayını bütün dünya Filistin davasını yeniden öğrenme gereği duydular ve bütün dünyada vicdanı olan herkes Filistin davasının yanında yer aldı. İslamofobya mesela bitti bir anda bu Gazze tartışması çerçevesinde. Yani dünya aslında teolojik anlamda da bir travma geçiriyor. Yani Vatikan LGBT'yi kutsayabiliyor bir Cizvit papaya karşı. Katolikler isyandalar, yani papayı kabul etmiyorlar. Onu şeytanın adamı olarak görüyorlar. Bu sadece Katolizmin çözülmesi değil. Bugünkü Hristiyanlığı, yani haç tanımını ya da 3 İsa tanımını, Rab İsa tanımını gündeme getiren Katolikliği kuran adam Saul, yani Petrus. Dolayısıyla bugün sadece Katolikliğin bir krizi değil bu, Protestanlığı da vuracak olan, yine Ortodoks dünyasında da teolojik bir takım tartışmaları beraberinde getirecek olan bir süreç yaşanıyor. Bu hem Hristiyanlık hem Yahudilik açısından ki bir takım Hristiyan topluluklar Siyonistlerin, İsrail'in Gazze'de yaptıklarını şiddetle reddederken başka bir kısmı İsrail onları teolojik olarak reddetse de onlar ayrıca bir Siyonist, yani evangelikler gibi Siyonist Protestanlar da var ki Trump mesela bunlardan biri. Bu durum Hristiyanlar ve Yahudiler arasında hem politik hem de teolojik bir tartışmaya sebep oldu. Bu da İslam'ın yeniden din olarak algılanması anlamında. Çünkü Budizm de çöktü bu hayhoy arasında, bu ne bileyim Hinduizm de çok ciddi tartışma konusu oldu ve artık dünyada yeni bir umut heyecanı uyandırmıyor. Bir ara Budizm filan asyetik dinler çokça konuşuluyordu. Bugün Batı deyince artık LGBT akla gidiyor, pedofilikler akla geliyor, satanizm akla geliyor. Dolayısıyla gerçekten çok zor bir kavşak noktasında dünya ve bunun Nasıl sonuçlanacağını ise 2025 belirleyecek gibi. Çünkü yeni dünya düzeninin başlangıç tarihi olarak 2000 yılı, milenyum verilmişti. Bunun ön hazırlık süreci 2020'ye kadar idi. Altyapının kurulması. 2020-25 arası döngünün, dönüşümün sağlanması gerekiyordu. 2025'ten sonra yeni dünya düzeninin inşası 2030 ve geri dönüşü mümkün olmayan yeni dünya düzeninin altyapı ve üst yapısıyla ve transhümanizmle birlikte, teknolojinin de her şeyin yenilenmesiyle birlikte 2040 hedefi vardı. Şu anda 2025 hedefinin çok gerisindeler. En azından tek para sisteminin çok önceden geçilmesi gerekiyordu. Nesneler arası iletişimin daha önceden tamamlanması gerekiyordu. Hala biyolojik insanlar üzerinde operasyonlar yapıyorlar. Ve bu 2025 içinde Trump'ı beklemeden yeni bir pandeminin ilanı konusunda da şu anda Global Reset çetesi arkası arkasına toplantılar yapıyorlar. Yani Trump'ın gelmesi halinde DSÖ'den çekilme taahhüdü karşısında sürecin başarısız olacağı endişesini taşıyorlar. Global yeni para, yani devletsiz bir para politikası da Trump ben yapacağım diyor. Tek devlet olacak, o da Amerika diyor. Yani hatta Kanada'ya sen de bana bağlan diyor. Yok, öbür tarafta Grönland'ı burası da bizim olmalı diyor. Çünkü oralardaki buzullar büyük ölçüde eridi ve inanılmaz nadir madenler var. Hiç işlenmemiş. Trump şu anda ilginç başka bir gelişmede Trump hakkında 1999 yılında açılan bir dava, taciz davası yeniden ısıtılarak gündeme getiriliyor. Yani şurada 20 gün kaldı görev devir teslimine ama ne olacağı henüz çok da belli değil.
Evet. <clears throat> DEM Parti temsilcileri Abdullah Öcalan ile görüştü ve yürütülen süreçle ilgili olumlu mesajlar verdiler. Yine Suriye hükümeti PYD ile müzakere ön şartı olarak silah bırakma çağrısı yaptı. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock ise Hakan Fidan ile yaptığı görüşme sonrası Suriye'deki Kürt milisler silahsızlanmalı ve Suriye'nin yeni hükümeti güvenlik güçlerine katılmalı diye bir açıklamada bulundu. PKK ve PYD'nin geleceği açısından bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bir senaryo vardı. Suriye'de ÖSO'nun ya da HTŞ'nin ya da Fethi Mübin'in bir anda Şam'ı almasıyla bu senaryo şu anda sahipsiz hale geldi. Senaryoya göre merkezi Şam olan Lazkiye ve Tartus'u da içine alan bir Şii, daha doğrusu Nuseyri bir devlet olacaktı. Rusya da orada olacaktı. İran'da, hatta Hizbullah da orada olacaktı. Rusya onları dengeleyecekti. Esad rejimi burada devam edecekti. Bir de Türkiye sınırından başlayıp aşağı doğru bu petrol bölgelerini de aldıktan sonra Humus'u da içine alacak şekilde Tenef Amerikan üssüne kadar PYD'nin ilerlemesi, aslında PYD değil, hep öyle konuşuluyor, Kürt diye konuşuluyor da orası bir federasyon kendi içinde. Bütün gayrimüslim unsurlar orada vardılar. Yani Ermeniler de var, Süryaniler de var, Ezdiler de var, Araplar da var. Yani ne kadar gayrimüslim unsur varsa ki Tenef'e kadar da Davut yoluyla İsrail gelecekti. Kendi sınır koridorunda bir Siyonist tırnak içinde Kürdistan bariyeri, arkasında da bir Siyonist Filistin bariyeri oluşturma hesapları vardı. Akdeniz'e çıkacaktı ucu. Bu Davut Tüneli'nin içerisinde tam Ürdün, İsrail ya da Filistin kavşağında Cebeli Dürz bölgesinde bir genişleme alanı vardı. Onlar da İsrail'le bu yeni Kürdistan arasında geçiş köprüsü. Çünkü özellik olarak biraz da kanton politikasına benzer. Hem İsrail'e bağlı hem yeni Kürdistan'a ya da işte SDK'ya, Suriye Demokratik Güçleri koalisyonuna bağlı bir yapı oluşturacaklardı. İsrail hemen Suriye'ye doğru işgal gerçekleştirildi deniyor da yani o Golan Tepesi ya da Cebeli Dürz bölgesi zaten boşaltılmış bölgelerdi. Oraları hemen işgal etmişti. Şimdi buraları alamadılar. Alsalardı bir SDK koalisyonu vardı. Ortada da merkezi Halep olan ve Kama gibi Türkiye'den aşağı doğru inen bir Sünni bölge vardı. Sonra da bu üçü tekrar kendi arasında federasyon olacak. Suriye'nin bütünlüğü de işte korundu denecekti ama uluslararası sistem, yani Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya, işte Türkiye, herkes de işin içinde bu yapıyor. Yani İran'ı da ses çıkartmayacaktı. Herkes kendi payına razı olacaktı ama bu hesap tutmadı. Bu hesap tutmayınca buna dayalı olarak yapılan Kürdistan hesapları da tutmadı. Yani şu anda ne olacağı belli değil. PKK ile yapılacak görüşmeler sonunda Varılacak anlaşmanın hiçbir değeri yok. Eğer bu işi bağlayıcı yapmak istiyorlarsa Amerika'yla, İngiltere'yle, NATO'yla konuşacaklar, Fransa'yla konuşacaklar, Rusya'yla konuşacaklar. Yani bir grup tamam zaten bu iş olmayacak, vazgeçiyoruz diyebilir ama daha dün bunlar Akdeniz'e ucu uzanan, bakın birkaç ay önce o Kürdistan dedikleri senaryoda Davut Koridoru'ndan geçip Akdeniz'e ulaşıyorlardı. Türkiye sınır bölgesinde varlıklarını sürdürerek gelecekte Barzani bölgesini, Talabani yani Irak Kürdistan'ını da içine alarak ta İran'a doğru genişleyeceklerdi. Oradaki Pejak unsurlarını da, yani bir ucu İran olan Türkiye'nin doğu sınırından başlayıp Irak'ı geçecek, Suriye'yi geçecek, Filistin'i geçecek, İsrail'i geçip Doğu Akdeniz'e uzanan bir Kürdistan hayali vardı. Şimdi Devlet Bahçeli bir konuşma yaptı. Gittiler, görüştüler, DEM görüşmeler yaptı, geldi. Tamam biz vazgeçiyoruz dediler ve bu iş bitiyor. <laughs> Bu kadar mı? Yok, bunun bir gerçekliği yok. Ama topluma biraz böyle bir umut vermek gerekiyor. Bir yandan Suriye üzerinden, bir yandan işte nereye gidiyoruz? <laughs> Dün Ayasofya'yı açtık, bugün Ümeyye Camii'ni açıyoruz, yarın Mescid-i Aksa'ya gidiyoruz. Yani bir yandan başkenti Doğu Kudüs olan diye Doğu Kudüs'ün doğusunda bir yer olan İsrail'in örgütleyeceği bir Filistin devleti üzerinden Kudüs senaryosu yazılıyor. Bir yandan da bu şekilde siyasi propaganda malzemesi yapılıyor konu. Yani bunların hepsi suya yazı yazmak gibi şeyler. Daha ciddi olmak gerekiyor. Bazı şeyler maalesef politik hesaplara kurban ediliyor. Bir algı operasyonunun parçası haline getiriliyor. Henüz süreç devam ediyor. Suriye'de önümüzdeki dönemde neler olacağı konusunda bir netlik yok. Diasporanın nasıl, ne olacağını bilmiyoruz. Suriye'deki diğer unsurların bir sürü kriminal risk unsuru var orada. Suriye'de 10 ülkenin istihbarat örgütü var. Onların kullandıkları terör örgütleri de var orada. Her kesimden, her çeşit insan var. Yani bir anda her şey ters yüz oldu. Yeniden başlıyoruz. İyi deneyeceğiz. Görüşmeler yapılsın. APO'nun önce teşhis doğru değilse tedavinin mümkün olması doğru değil. Biz ne FETÖ'yü doğru düzgün anladık, ne 28 Şubat'ı anladık, ne APO'yu anladık, ne PKK'yı anladık, ne PYD'yi anladık.
Yani PYD'liler karar verecekler. Amerika ha öyle mi peki o zaman ben de zaten gitmeyi düşünüyordum. Tatile çıkın çocuklar. Ha, bir kısmınız artık Türkiye'ye mi gelsin diyecek yoksa Amerika'ya mı gelsin diyecek. Zaten bir kısmı onların Amerikan vatandaşı. Yani İran öyle duracak, bakacak. PJAK da mı bu arada tatile çıkıyor? Irak Kürdistan'ı ne olacak? Yani olay çok basit değil, çok karmaşık bir yapıya sahip. Irak'ta daha neler var önümüzdeki dönemde göreceğiz. Yani İran'ı böleceklerse eğer İran'ın önce o dini maskesini de başlarındaki siyah sarığı da alacaklar. Bunun anlamı şu. Bakın Irak'ta, Kerbela bölgesinde, Necef'te yeni bir kutsal Şia devletinin kuruluş çalışmaları var. Huzistan bölgesi yıllardır bir takım olaylara gebe. İran'daki Azerbaycan'ı görmezden gelirsek bundan sonra bölgede neler olacağını öngöremeyiz. Huzistan'ı eğer görmezsek olayı doğru görmeyiz, anlayamayız. Belucistan'ı eğer doğru okumazsak buradan bir sonuca gidemeyiz. Onun için daha yeni başlıyoruz. Öyle bir anda her şeyin biteceğini beklemek <laughs> pek gerçekçi bir şey değil.
Evet, Suriye'de iktidarı ele geçiren Heyet Tahrir Eşşam'ın oluşturduğu geçiş hükümetine bağlı güvenlik güçlerinin Lazkiye'de Esed yanlısı üst düzey komutanlar dahil olmak üzere yüzlerce kişinin tutuklandığı bildirildi. Türkiye'de bir takım sol örgütler sürekli olarak Suriye'de Alevi katliamı yapıldığına dair paylaşımlar yapıyorlar. Bu örgütler Sünni katliamları yapılırken hiç ses çıkarmıyorlardı ama şimdi olmayan bir durum üzerinden yaygara çıkarmaları hem Türkiye için hem Suriye için mezhepsel bir provokasyondur.
Yani çok mezhepsel temeli yok bu işlerin. Mezhebi kullanan siyaset var. Yani oradaki Nusayri topluluğu Şii de değil aslında ama İran onu sanki Şii gibi kullanıyor. Hizbullah ayrı bir şey, İran Şiası ayrı bir şey. Oradaki Nusayri topluluğu çok farklı bir şey. Bakın mesela DHKPC o Nusayri topluluk içinde kendine bir yuva buldu, bir zemin buldu. Bu olaylar henüz daha tam net olarak anlaşılmış değil ama muhaberatın değişik unsurları, ülkeden ayrılmayan unsurları, çok farklı grupları farklı zamanlarda farklı şekilde alana süreceklerdir. Mesela ilk gerçekleşen olay neydi? Daha Kimse dükkanlarını bile açmazken meyhaneler açılıverdi. Bu çok ilginç. Arkasından ilk toplumsal gösteri şeriat devleti istemiyoruz, laiklik istiyoruz diyen bir topluluk. Bunun çok özel bir anlamı var. Artık İran'a mesaj vermiyorlar. Batıya mesaj veriyorlar. Batı'nın desteğini almak istiyorlar. Bu da Batı'nın orada oluşacak rejimle ya da bölge devletleriyle müzakerelerinde hep gündemlerinde olacak. Çünkü orada dini, mezhebi, etnik, ideolojik, politik gruplar eğer çatıştırılırsa yani insanlar canından bezebilir. Şu anda İsrail gidip gidip vuruyor. Yine geçtiğimiz günde de hatta Şam'ı vurdu. Artık Şam'ı vurması çok problem değil. 10 kilometre mesafede duruyorlar tepe üzerinden. İstedikleri noktayı vurabilirler. Belki ilk yapılacak şey burada İslam ülkelerinin bir barış gücünü Suriye'ye göndermeleri, Suriye'ye askeri destek vererek savunma işbirliği anlaşması yapmaları. Yani Suriye'ye yapılacak bir saldırının kendilerine yapılmış bir saldırı gibi Suriye'ye yerleştirecekleri füze rampalarıyla saldırı kaynağına cevap vermeleri gerekir. Şu anda Suriye'den bir saldırı olmadığı halde İsrail Suriye'nin bütün stratejik hedeflerini vuruyor. Yani bunu Türkiye ben yaptım demesine gerek yok. Aparatöner olur. Onu yapamazdı zaten. Ama Türkiye İslam ülkelerine çağrı yaparak, Arap ülkelerine çağrı yaparak Suriye hükümetinde, mevcut hükümetinde onaylayacağı ülkelerde hem askeri personel hem de askeri malzeme, hem silah hem mühimmat olarak destek alması gerekiyor. Önce bunun bir dışarıdan gelen saldırılara, ki şu andaki saldırı kaynağı, en önemli saldırı kaynağı İsrail. İkincisi de içeriden ortaya çıkacak eski rejimin ajanlarının kışkırtacağı gruplara karşı iç güvenliğin sağlanması gerekiyor. Hemen arkasından altyapı hizmetlerinin, yerel yönetim hizmetlerinin örgütlenmesi gerekiyor ve bu süreçte eş zamanlı olarak 50 yıldır ülkelerinden ayrı yaşayan dünyadaki bugünkü Suriye nüfusu kadar daha fazla bir nüfusa sahip olan diasporanın dönüşü, illa da ikamet etmek için değil, kimliklerini almaları ve ülkelerine yatırım yapmaları, ülkelerinin ihtiyaçlarını karşılamaları, şirketleşmeleri açısından, çünkü akraba bakiyeleri de var. Onlar üzerinden Suriye'nin imarı gerekiyor. Bir ülkenin yeniden inşası gerekiyor. Tabii hepsinden önce adaletin sağlanması gerekiyor. İhkak-ı hak ya da suçların yakalanıp infaz edilmesi değil, yargılanarak, tanıklığına başvurularak bilginin elde edilmesinin ardından. Çünkü onların bildikleri daha birçok şey var. Ama maalesef başlangıçta birkaç tane böyle infazlar gerçekleştirildi. Hayır, yargılama yapılmadan asla bir infaz söz konusu olmaz. Özellikle de haram aylara giriyoruz. Bundan sonra dini hassasiyeti yüksek olduğu ifade edilen bir yönetimin bu anlamda çok daha dikkatli olması gerekir.
El Şara Suriye'de seçimler için 4 yıl, yeni anayasa için 3 yıl gerekebileceğini söyledi. Bu sürede nüfus sayımı, yargı sisteminin kurulması ve kurumların yeniden yapılandırılması gerektiğini ifade etti. Bu süre uzun bir süre olarak kabul edilebilir.
Evet, çok uzun. Yani 4 sene içinde dünyada neler olacağını öngörmek çok mümkün değil. Tarih vermek de doğru değil ama hemen yerel yönetim seçimleri en kısa zamanda geçici olarak yapılabilir. Yani yerel yönetim seçimlerinin yapılmasında bir sakınca yok ve Devrim Konseyi de anayasayı hazırlayıp şartlar oluştuğunda başlangıçta bir yıl için, ondan sonra 6 aylık süreler uzatılmak suretiyle bir danışma meclisi kurulur. Danışma meclisi yani kurucu meclis görevi yapar. 5 sene o da uzayabilir ama 3 senede de olabilir. Yani baştan böyle 4-5 sene gibi rakamların telaffuz edilmesi doğru değil. Yerel yönetimler hemen hepsi muvakkate, geçici olarak planlanıp konseyin de danışma meclisi kurup mevcutlar içerisinde, hatta danışma meclisi her yıl 3'te 1 oranında, 4'te 1 oranında yenilenebilir de 4 yıl deniyorsa, çünkü diasporadan gelenlerin de katılımıyla dünyanın her yerinde bu insanlar var ve çok acil kurulması gereken şeylerden bir tanesi bu Muhaceret Konseyi, Diaspora Konseyi'nin bir an önce kurulması gerekiyor.
AKP Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş erken seçim değil öne alınmış seçim olabileceğini belirterek 2028 seçimlerinin bana göre 2027 Kasım ayında yapılması benim için uygun zamandır diye açıklama yaptı. Daha önce de Bahçeli'nin Erdoğan'la bir dönem daha devam etme isteği olmuştu. Bu açıklamayı Erdoğan'ın bir dönem daha adaylığı için bir işaret fişeği olarak görebilir miyiz?
Yani bir taktik, herkes zemin yokluyor. Yani adil olan ne, doğru olan ne, ona bakmak gerekir. İnsanlar eğer kendi pozisyonlarına göre adaleti eğip bükeceklerse, siyasi kararlarını kendi çıkarlarına göre yapacaklarsa Allah'ın o işte rahmet ve bereketi yoktur. O zaman siyasetin sonuçları dua ile istenen bela olur.
Yunus Emre Enstitüsü'nde yüz milyonlarca liralık yolsuzluk haberi gündeme düştü. Enstitü Başkanı Haziran ayında görevden alınmasının hemen akabinde Almanya'ya gitmiş ve henüz geri dönmemiş. Şu an için savcılık MASAK'tan rapor bekliyor. Maalesef yolsuzluk vakıflara kadar yaygınlaşmış durumda. Geldiğimiz noktayla ilgili yorumunuz nedir?
Maalesef yani utanç verici bir noktadayız. Hani rüşvet, selam verdim rüşvet değildir diyor, almadılar diye Fuzuli'nin bir şikayetnamesi var. Torpil ve rüşvet her tarafta var. İhalelere, yolsuzluklara artık gına getirdi insanlar. Adaletsizlik her tarafta var. Ama hep üstü örtülüyor, geçiştiriliyor. Şimdiki en büyük bela da işte PKK'ydı, PYD'ydi, yok FETÖ'ydü. Bu davaların hepsini birden büyük bir af kampanyasıyla herhalde Narin'in katillerini de aynı şekilde eğer kapsamlı bir af çıkartacaklarsa, tabii bu arada bütün bu yolsuzluk, mafyoz ilişkiler, ihaleye fesat karıştırmalar, hazine malını yağmalamaların hepsinin de affedilmesi o karambol içerisinde düşünülüyorsa bu aslında onların günahlarının iki katına çıkmasına sebep olur. Bu yamyamca, vahşice bir soygun operasyonundan başka bir şey olmaz. Onun için böyle af sözleri ya da seçim sonuçlarını manipüle etmeye yönelik bir takım operasyonlara karşı dikkatli olmak gerekir. Yani <clears throat> önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulu'nun yarıdan fazlasının değişmesinden söz ediliyor. Dilerim <laughs> gelenler gidenleri aratmaz.
Evet, bir Panorama Gündem yayınının daha sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Selamlar.